tehditle kepenk kapatıyor. Çünkü işte göstericiler şantaj yapıyorlar, yakarız, yıkarız şeklinde. Onlar da bu yüzden bu kepenkleri indiriyorlar ve bu tehditleri savuranların tespit edilip yargılanması gerektiğini söyledi. Fakat yani bu uyarılar ya da göstericilerin baskısı yoktur denemez. Yani bu toplumsal olaylarda illaki bu baskı vardır. Fakat doğrusu yargı erkinin izahatı, yani devletin, sistemin izahatı beni tatmin etmiyor. Şu açıdan mesela silah kullanılabilecek belli yerler var. Ne bileyim işte silahlı grupların, oluşumların öteden beri ola geldiği yerler. Belucistan, Kürdistan vesaire. Diyelim ki buralarda olağanüstü baskı mekanizmaları var. Peki yani İsfahan gibi bir yer nasıl izah edilebilir? Orası çarşı, yani sonuçta çarşının güvenliğini sağlamak çok kolay. Yani ne bileyim yani girişlerine çıkışlarına güvenlik birimlerini koyduğunuz zaman esnafı tehdit eden herhangi bir mekanizma işlevsiz bırakılabilir. O yüzden bu greve katılan bütün esnafı işte göstericilerin tehditleri nedeniyle bunu yapıyorlar diye hani onların iradesini yok saymak, küçümsemek çok inandırıcı ve tatmin edici değil. Ha bu büyürse, esnafın tepkisi büyürse iş o zaman gerçekten karışır ve de yani sistem açısından çok zorlu bir süreç başlamış demektir. Bu hemen hızlıca sistemi yıkar sonucuna götürür mü? Hayır. Yani henüz değil ama sistemi çok zorladığını, şu aşamada bile çok zorladığını ve belli ölçüde bir çaresizlik sayılabilecek emarelerin geldiğini de söyleyebiliriz.
Evet. Peki.